Bana başka şans bırakmadın baba. Bana bak, hata istemiyorum, tamam mı? Yarın halledeceğiz. Sağlam bir adam bul bana. Çenesi sıkı olsun. Kaza gibi görünecek, unutma. Para önemli değil, ne kadar isterse vereceğim. Tamam, benden haber bekle. Görüşürüz. Sağlam bir adam bul bana. Kaza gibi görünecek, unutma. Tamam, benden haber bekle.
Bir işler çeviriyor yine bu. Ne kazası ya? Allah Allah.
Aslan parçası ne haber? Seni unuttum sanıyorsun ama sanma.
Baba, yüzünü gören cennetlik. Hani geliyordun buraya? Hani taşınacaktın?
Geleceğim oğlum.
Hadi gel o zaman. Evde patladık zaten. Annem, sen, ben pizza yemeye gidelim. Hadi ne olur.
Tamam, tamam, tamam. Seni mi kıracağız Sinancık? Hadi geliyorum.
Oley! Tamam biz hazırlanıyoruz. Görüşürüz. Oley be! Anne hazırlan, pizza yemeye gideceğiz.
İyi bir psikiyatrist. Bir arkadaşım çok methetmişti zaten. Şimdilik ben anlatıyorum, o dinliyor.
Ah ne güzel.
Bir de ödev verdi.
Ay benden yardım istemeyeceksin değil mi?
<laughs> Saçmalama, tabii ki öyle değil. İçimden geçenleri yazıyorum.
Vallahi ben de merak ediyorum içinden geçenleri zaman zaman.
Belki okurum sana bir gün. Sinan dur, nereye gidiyorsun?
Ne yapıyorsun yavaş?
Bir şey yaparsa çocuğa.
Yok yapmaz Begüm. Gel oğlum gel.
Anneciğim dokunma.
Begüm.
Anne baksana şuna ya, ne kadar sevimli.
Ha, dünyanın en sevimlisi. Ya siz acıkmadınız mı ya?
Vallahi ben ölüyorum açlıktan.
Değil mi? Hemen şurada yiyelim bitsin gitsin ya.
Hani pizza yiyecektik?
Oğlum pizzayı sonra yeriz. Bak çok acıktık ikimiz de ölüyoruz açlıktan. Hadi. Gel bakalım.
Sipariş verdim. Sana da makarna söyledim.
Tamam, süper olur. Teşekkürler.
Despina Hanım şu hastane işini çok istiyordu. Böyle birden vazgeçmesi tuhaf.
Evet. Neyse hayırlısı diyelim.
Evet.
Limonata var mı?
Var efendim.
Anne ben gazoz içeceğim.
Hayır canım. Limonata içeceksin. Ben de bir hellim peynirli salata alayım. Sen?
Ha?
Et söyleyelim mi sana?
Ha. Söyle söyle. Ha. Yeriz ne olsa yeriz ya.
Bir pirzola alalım. Orta pişmiş olsun lütfen. Ne oldu? Girerken çok hevesliydin. İyi misin? Bir şey mi oldu bugün?
Yok yok ya, sıradan bir gün. Yorgunum biraz ya. Ondan herhalde yoruldum biraz.
Ne iyi ettik de geldik buraya. Teşekkürler.
Yine geliriz. Sorun değil.
Sağ ol.
Canım. Sen gerçekten iyi görünmüyorsun. Bir şey mi var?
Yok ya yok, iyiyim ben, iyiyim. Bir şey yok.
Evet baba ya. Geldiğimizden beri iki laf etmedin.
Ya yok yavrum, Allah Allah, iyiyim ben. Yok bir şey. Hem sen yemeğini ye hadi bakayım.
Daha gelmedi ki.
Aman altta kalma zaten. Ben iyi görünmüyor olabilirim de. Ama siz bu akşam bambaşka bir güzelliğe sahipsiniz Begüm Hanım.
Ha şöyle ya.
Neyi içiyoruz?
Neyi içelim?
Senin güzelliğini içelim.
Teşekkürler.
Baba, ben ne zaman okula gideceğim?
Poyraz.
Ha?
Sana diyor.
Ne diyor?
Oo baba sen iyice uçmuşsun ya. Artık bizi de duymuyorsun ha.
Hadi oğlum ye yemeğini bakayım. <laughs> Dedi ya. E hadi bakalım Sinan Efendi kaç yaşına geldin? Bir daha hiçbir zaman şimdiki kadar genç olmayacağız.
İzninle ben hemen geliyorum.
Hemen hemen geliyorum. Yok sıkıştım ya. Merak ediyorum senin bu avukat arkadaşın dişsiz kalsa mesela mahkemede ne kadar komik görünür?
Sen ne zaman Oğuz Atay okuyan o romantik adamdan şiddet yanlısı bir Hanzo'ya dönüştün acaba?
Bir yarım saat kadar oluyor.
Ya gitsene be. Niye geldin sen?
Bakıyorum avukat beyle arayı ilerletmişsiniz. El ele tutuşmalar, kadeh tokuşturmalar.
O benim arkadaşım. Arkadaşımla baş başa yemeğe çıkamaz mıyım?
Çıkamazsın.
Allah Allah. Sana ne demeli? Begüm'ün böyle yanağını okşamalar filan. Siz yakında nikah da tazelersiniz.
Biz bir kere Sinan için buradayız.
Ya bırak Allah aşkına. Begüm'ün içine düşüyordun. Çekil git şuradan. Bak bağırırım. Çığlık atarım. Rezil olursun herkese.
Bağır. Bağır. Sen bağırmazsan ben bağırırım. Bağır ya!
Çekil git be. Git başımdan.